Sorunlar belli, çözümleri hazırdı. Göreve geldik, hızla harekete geçtik. Peki biz 100 günde neler yaptık? İlk etapta meydan, cadde, sokak ve açık alanların yıkama ve temizlik çalışmalarına başladık. Sokaklardaki ağaç ve kaldırımlardaki otları budadık, parklarımızdaki otları biçtik. Oyun aletlerini tamir ettik, parkların temizliğini yaptık. Demokrasi Parkı ve Cumhuriyet Evimizi 15 gün gibi kısa bir sürede baştan sona yeniledik. Engelliler Parkı olarak hizmete alınan Kerim Selim Altınok Kardeşler Parkı'nı da onardık. Sokak ve caddelerimizde alt ve üst yapı çalışmalarına hız verdik. Zuhrat Baba Demirkapı Caddesi'nde İSKİ ile yağmur ve atık suyu çalışmamızı başlattık. Devam eden çalışma tamamlandığında yağışlı havalarda komşularımızın yaşadığı su baskını ve olumsuzluklar son bulacak. Hasarlı yollarımızı asfaltladık, kaldırımlarımızı düzenledik ve yeniledik. 12 mahallede ve 61 sokakta bulunan 113 noktada asfalt yama bakım onarım ve yenileme çalışması yaptık. Ayrıca toplamda 5 mahalle ve 15 sokakta 6000 metrekare trotuar bakım onarım ve yenileme çalışmasını tamamladık. Botanik Park'ın mevcut durumunu yerinde tespit ettik. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile birlikte projelendirme çalışmasına başladık. Leyla Gencer Opera ve Sanat Merkezi'ni tadilata aldık. Sahne onarımını gerçekleştirdik, ısıtma ve soğutma sistemlerini yeniledik. Dış ve iç cephe boya işlemlerini ve peyzajını tamamladık. Çalışmalarımızın ilk meyvesini Leyla Gencer Opera ve Sanat Merkezimizde organize ettiğimiz açık hava sineması etkinliğimizle aldık. Nostalji yolculuğuna çıktığımız gecede ilk film başrollerini Bakırköylü sanatçımız Münir Özkul'un Adile Naşit'le paylaştığı neşeli günler oldu. Fildamı'nda belediyeye ait alan hakkında rapor hazırladık, ilgili birimlerle çalışmalara başladık. İspirtohane, Bakırköy Sanat Evi ve Kent Müzesi'ni ziyaret ettik, eksiklerini tespit ettik. Bakırköy Belediyesi Meclisimizi Mayıs, Haziran, Temmuz ayları olmak üzere 3 kez topladık. Haziran ayı toplantısında Kentsel Dönüşüm ve Afet İşleri Müdürlüğümüzü kurduk.
Parsel bazlı dönüşüm için izin çıktı. Bakırköylüler bundan böyle evlerini kentsel dönüşüme sokabilecekler.
Bakırköylüler yıllardır maliyetleri karşılayamadıkları için evlerini kentsel dönüşüme sokamıyorlardı. Sorunun tek çözümü artı bir kat izniydi.
Bakırköylülere verdiğimiz sözü tuttuk. Bakırköy'de kentsel dönüşüm düğümünü çözdük. 3 ay gibi kısa bir sürede İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nden Bakırköy için yıllardır beklenen parsel bazlı dönüşüm izninin çıkmasını sağladık. Kentsel dönüşüm kapsamında evlerini yenilemek isteyen Bakırköylüler alan ve parsel birleştirme şartı aranmadan artık evlerini dönüştürebilecek.
Göreve geldiğimiz günden bu yana en öncelikli gündem maddemiz kentsel dönüşüm oldu. Evimiz dediğimiz Bakırköy'ün yıllardır kangrene dönüşen kentsel dönüşüm planlarını İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisimizden oy birliğiyle geçirdik. Öncelikle tüm Bakırköylü komşularıma hayırlı olsun diyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sahipsiz hayvanlara yönelik verdiği hizmet Vetbüs, Bakırköy'ün 3 mahallesinde Bakırköy Belediyesi Veterinerlik İşleri Şefliği personeliyle çalıştı. Can dostlarımızın muayene, iç dış parazit ve mikroçip işlemlerini yaptık. Gençleri unutmadık. Bakırköy Gençlik Eğitim Merkezi'nde gençlerle bir araya geldik. Türkan Saylan Kız Öğrenci Yurdu'nu ziyaret ettik. Öğrencilerimizin taleplerini dinledik. Liselere giriş sistemi sınavında da öğrenci ve velilerimizi yalnız bırakmadık. Okulları gezdik, başarı dileklerimizi ilettik. Ayrıca Bakırköy Gençlik Eğitim Merkezimizde ücretsiz üniversiteye hazırlık kurslarımız Ağustos ayı itibariyle başlıyor. Evim dediğimiz Bakırköy'ümüzde birlik ve beraberliğin, komşuluk bağlarının güçlenmesi için özel gün ve haftaları önemsedik. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı coşkuyla kutladık. Bayram öncesi belediye kreşlerimizdeki öğrencilerimizle bir araya geldik. 23 Nisan günü ise Cumhuriyet Meydanı'nı karnaval alanına dönüştürdük. Coşku egemenlik yürüyüşümüzle katlandı. Baharı da neşeyle karşıladık. Hıdırellez Bayramı için adres yine Cumhuriyet Meydanı'ydı. Danslar ettik, dilekler için komşularımıza gül fideleri dağıttık. Gayrimüslim komşularımızın da bayramını unutmadık. Mor Efrem Süryani Kadim Ortodoks Kilisesi'ni ziyaret ettik, komşularımızla bayramlaşıp kucaklaştık. Anneler Günü'nde sofrayı bu kez Bakırköy Belediyesi olarak bizler kurduk. Sanatçılar Parkı'nda Bakırköylü anneler dinlenip eğlenirken çocuklar çeşitli etkinliklere katıldı. Engelliler Günü'nde Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği'ne misafir olduk. Günlük hayatlarında karşılarına çıkan zorlukları deneyimledik, hayatlarını kolaylaştırmak için yapabileceklerimizi konuştuk. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı tüm gün renkli etkinliklerle kutladık. Atatürk Yaşam Köyü'nde gençler müzik ve dans gösterileri sergiledi. Ebu Ziya Caddesi'nde bando eşliğinde gençlik yürüyüşü gerçekleştirdik. Yürüyüşün heyecanı Cumhuriyet Meydanı'nda konserlerle birleşti. Türkiye Cumhuriyeti'nin doğum gününde Bakırköy Emek Demir Feedbacking Track, İstanbul 12 Orkestrası ve Melis Fis'le müziğe doydu.
5 Haziran Dünya Çevre Günü'nde Florya Atatürk Kent Ormanı'nda ağaç diktik. Dünya dalış rekortmeni Derya Can ve İstanbul İtfaiyesi dalgıç ekipleriyle deniz temizliği yaptık. Çocuklarla çöp topladık, onlara çevre bilincini aşıladık. Euro 2024 Avrupa Şampiyonası'nda milli takımımızı yalnız bırakmadık. Sanatçılar Parkı'nda kurulan dev ekranla bizim çocuklar için tek yürek olduk. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Bölgesel İstihdam Ofisi ile işbirliği yaparak kariyer fırsatları buluşması gerçekleştirdik. İşveren ve iş arayanlar arasında köprü olduk. Bakırköy Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğümüzce Yaz Spor Okulu açtık. 8-14 yaş grubu çocuklarımıza ücretsiz basketbol, voleybol, jimnastik, futbol, badminton, tenis kursları veriyoruz. Kent Konseyi seçimli olağan kurulunu gerçekleştirdik. Çocuk ve yetişkinlerde alerji ve astım, gençlik ve spor paneli düzenledik. Bakırköy İlçe Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Büro Amirliği ve Narkotik Şube Müdürlüğü ekipleriyle En İyi Narkotik Anne Projesi kapsamında Bakırköy Belediyesi personeline eğitim verdik. Bakırköy Belediyesi olarak duyarlı, halkçı ve eşitlikçi hizmet anlayışımızla çalışmalarımıza devam ediyoruz.